Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Hidayet Vahapoğlu konuşacaktır. Sayın Vahapoğlu beş dakika daha ekliyoruz. on beş dakika sizin süreniz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri,
Buyurun, buyurun.
üç yüz seksen sıra sayılı Uludağ Alanı hakkında kanun teklifine ilişkin olarak Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle sizleri ve bizleri izlemekte olan vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken Mersin'de şehit olan Jandarma Uzman Çavuş Yasin Eroğlu ve Jandarma Uzman Çavuş Eren Öztürk'e Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Burada konuşmama başlarken alan yönetimi gibi tartışmalı konunun teorik olarak tanımını yaparak başlamak istiyorum. Alan yönetimi, korunması gereken belirli bir alanın, çevrenin sistematik ve planlı biçimde neden, nasıl ve kimlerle korunacağına dair yöntemleri ortaya koyan disiplinler arası bir yaklaşımdır. Alan yönetimi süreci katılımcılık anlayışını benimsemekte ve içerisinde birçok paydaş bulundurmaktadır. Bu paydaşlar karar verenler, yöneticiler, yerel yönetimler, kararı etkileyenler, akademisyenler, sivil toplum örgütleri, kalkınma ajansları, meslek örgütleri ve karardan etkilenenler, bölgede yaşayan halk, bölgeyi ziyaret edenler, turistler ve benzerleri şeklindedir. Kanun teklifi ile bu tanımı niye yaptım? Şu anda mecliste kanun geldiği günden itibaren yapılan tartışmaları bu boyutuyla görelim diye. Çünkü çok geniş bir alanda etkilenen kitle var. Kanun teklifiyle Uludağ'ın korunması, geliştirilmesi, tanıtılması ve farklı kurumlara ait planlama yetkilerinin Uludağ Alan Başkanlığı'nda toplanması öngörülmektedir. Bilindiği üzere Uludağ iki bin beş yüz kırk üç metre ile Marmara bölgesinin en yüksek dağıdır ve Türkiye'nin Beyaz Cennet unvanıyla ilk kış ve doğa sporları merkezidir. Ülkemizde kış sporları ve kar tatili anlayışı Uludağ ile yerleşik hale gelmiştir.
Bursa'nın zengin doğal mirası arasında özel bir yeri olan Uludağ birçok ta- tarihi gelişmeye ev sahipliği yapmıştır. Uludağ antik çağdan Roma ve Bizans dönemlerinden günümüze kadar önemli bir merkez olma özelliği korumuştur. Bursa Osmanlı tarafından fethedilmeden önce Uludağ, Osmanlı'nın en önemli karargahlarının kurulduğu yerlerden biridir. Bursa'nın fethi, Çanakkale Boğazı'ndan Rumeli'ye geçiş, hatta İstanbul'un fethi dahi Uludağ'ın eteklerindeki otağlarda hayal edilmiş, planlanmış ve uygulamaya konulmuştur. Tarihçi Hammer'e göre Türklerin Aristosu olarak bilinen Doğulu Baba, o kıtlık döneminde askere ayran dağıtan erenlerden Doğulu Baba, Geyikli Baba ve Abdal Murat gibi Türk İslam tarihi açısından önemli birçok dervişin inzivaya çekildiği yer olan Uludağ, Kurtuluş Savaşı yıllarımızdan ise önemli bir direniş merkezi görevini yerine getirmiştir. Burada biraz önce hatipler Keşiş Dağı'ndan bahsetti. Ben de burada erenlerin inzivaya çekildiğinden bahsettim. Keşiş Dağı ismi Osmanlı'nın o bölgede yurt tuttuğu andan itibaren Uludağ'dır. Biliyorsunuz Türkçe'de dağlara ayrı bir anlam verilir ve ululuk sıfatı bahşedilir ona. O şekilde anılır. Uludağ denilmesinin şeyi Keşiş Dağı'nın artık bırakılması gerektiğinin de işaretidir bu. Geçmişle eğer anmaya devam edersek Türkiye'yi, bu vatanı, bu toprakları vatanlaştırmamız mümkün değildir. Özellikle böyle seçkin bir heyetin huzurunda bunu dile getirmek zorunda kaldığım için beni bağışlayın. Daha Doktor Osman Şevki Bey'in önerisi ve Bursa Vilayeti Coğrafya Cemiyeti'nin girişimiyle bin dokuz yüz yirmi beşte Osmanlı'nın bir boy olarak, bir aşiret olarak yerleştikten itibaren kullandığı isimle anılır hale gelmiştir. Ve bölgeye ilk turizm faaliyeti Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cennet Mekan Atatürk'ün ileri görüşlülüğünün de burada tescilidir. bin dokuz yüz otuz üçte Uludağ'a bir otel ve bir de muntazam şose yol yapılması talimatını vermiştir. Öylece başlamıştır. Böylece bu tarihten itibaren Uludağ, kış kayak sporları için Türkiye'nin ilk kayak merkezi haline gelmiştir. Bugün faal olan Türkiye'nin ilk teleferik sistemi tesislerinin de kurulu bulunduğu Uludağ, Doğu Batı hattına uzanan muhteşem topografyasıyla sayısız yaylalar, çay ve dereler ile göletler yanında tabiat harikası bir orman müzesini andıran zengin bitki örtüsüne sahiptir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Uludağ Türkiye endemine dahil yüz altmış dokuz tür bitkiye ev sahipliği yapmaktadır. Bu bitkilerden otuz ikisi sadece Uludağ'da yetişen bitki türüdür. Uludağ özellikle turizm ve şişelenmiş su sektörü açısından da Türkiye'ye öncülük yapmıştır ve bu sektörde büyük önem taşımaktadır. Yamaçlarından çıkan Nilüfer Çayı ile Göksu gibi önemli dere ve akarsularla günümüzde de tüm Bursa'nın hayat kaynağı olmaya devam etmektedir. Aynı bölgede Deliçay, Ayvalı Deresi, Sultaniye, Kurtkaya, Değirmendere, Yaylacıkdere ve Kaplıkaya derelerinin olması Uludağ'ın kış turizm merkezi olması yanında aynı zamanda tüm Türkiye'ye hitap eden bir su kaynağı olması açısından da önemini ortaya koymaktadır. Teklifle doğal ve turistik değerler açısından büyük öneme sahip Uludağ alanının doğal sit alanları ve diğer korunan alanlar ile birlikte jeolojik ve biyolojik varlıklar, su ve benzeri kaynak değerlerinin korunması, yaşatılması, geliştirilmesi, tanıtılması, planlanması, yönetilmesi ve denetlenmesi ile bu alanda yürütülen faaliyetlere ilişkin konular düzenlenmektedir. Aynı zamanda dile getirdiğim bu başlıklarla ilgili de bir takım güvenceler yasa ile verilmektedir. Uludağ alanında yapılacak tüm uygulamalar, bu kapsamdaki meri planlar, geçiş dönemi koruma esasları, kullanma şartları Uludağ Alan Komisyonu kararına göre yürütülecektir. Uludağ alanında her türlü aykırı uygulamanın getir giderilmesini sağlamak, aykırı uygulamaya konu yapı ve tesisleri yıkmak veya yıktırmak Uludağ Alan Başkanlığı'nın yetkisine bırakılmıştır. Halen aktif olan ekonomik üretim tesisleri alan komisyonunca belirlenecek kriterlere uyulması kaydıyla kazanılmış haklar kapsamında korunacak ve faaliyetlerini sürdürebileceklerdir. Bölgede bin dokuz yüz otuz üç sonrası başlayan turizm faaliyetleri zamanla özel sektör yatırımları ve kamu kurum ve kuruluşlarının birbiri ardına açtığı dinlenme tesisleriyle bugün birinci bölge olarak isimlendirilen alanda ciddi bir kümeleşmeyi beraberinde getirmiştir. iki binli yıllarda ise tesis ve otel yatırımları ikinci gelişim bölgesi adıyla anılan alana taşınmıştır. Lakin mevcut otellerin ruhsatlarına aykırı olarak tesislere yaptıkları ilave bölümler gibi tuvalet ruhsatıyla kayak pistlerinin ve su kaynaklarının üzerine kondurulan kaçak turizm yatırımları Uludağ'ın doğası gibi marka değerine de büyük zarar vermektedir.
Bu duruma gelinmesinde elbette ki Uludağ'daki çok başlı yönetim anlayışı ile denetimsizliğin de önemli payı vardır. Çok başlılıkta o ona, öteki ötekine, öteki ötekine sorumluluğu yüklediği için ortada bir boşluk doğmaktadır. Özellikle kış aylarında yaşanan trafik ve otopark sorunu geçmiş yıllardan günümüze kadar uzanan bir eksikliktir. Bilindiği üzere halihazırda Uludağ Kültür ve Turizm Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı, İklim Değişikliği Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, dolayısıyla Bursa Valiliği ve Bursa Büyükşehir Belediyesi ile Merkez Osman Gazi Belediye'mizin yetki ve sorumluluğundaki bir bölgedir. Haliyle her kurum kendi yetkisi çerçevesinde kendi perspektifini ortaya koymakta, kendi prensiplerine, alışkanlıklarına göre tavır yönetim sergilemeye çalışmaktadır. Bu kurum ve kuruluşların ortak paydada buluşmaları ve uzlaşmaların uzun zaman aldığı, yeterli koordinasyon ve işbirliğinin zaman zaman sekteye uğrayabildiği bilinen gerçeklerdendir. Ayrıca ortaya çıkan yetki karmaşasının basit problemlerin çözümünü dahi güçleştirdiği, hatta yıllarca sürüncemede bıraktığı da bilinmektedir. Bunun yanı sıra Uludağ'da kış turizmi, kayak ve milli park anlayışı bir arada yürütülememektedir. Yine birçok tesisin turizm işletme belgesine sahip olmaması işin ciddiyeti ve denetimi hakkında bizlere fikir verirken beş bini aşkın yatak kapasitesiyle Uludağ'ın sadece kış aylarında hizmet veriyor olması turizm açısından ciddi bir kayıptır. Oysa hem Bursa'mız hem de Uludağ'daki mevcut konaklama imkanları, yatak kapasitesi tüm yılı kapsayacak şekilde rasyonel bir planlama ile ülkemizin hizmetine sunulabilir ve Uludağ'da on iki ay turizm yapılabilir. Ayrıca Uludağ'ın potansiyeli denilince sadece dağdaki birinci ve ikinci otel bölgelerinin esas alınmaması, bu bölgede atılacak adımın ekonomik ve sosyal yansımalarının Bursa'da dağ ilçeleri dediğimiz ilçelerimizi de kapsayacak şekilde düşünülmesi ve planlanması gerekmektedir. Tüm bu nedenlerle on iki aylık potansiyelin canlandırılması için ciddi bir öncülük ve rehberlik desteğine ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Dile getirmeye çalıştığım bu hususlarla birlikte bölgenin tüm sorunlarının çözümü, özellikle çok başlı yönetim anlayışının sebep olduğu sorunları bertaraf edecek, bürokratik engelleri ortadan kaldıracak, denetim ve ciddiyeti ortaya koyacak bir düzenleme yapılması zorunlu hale gelmiştir. Bu çalışma şu an görüşmekte olduğumuz on üç maddelik Uludağ alanı hakkındaki kanun teklifiyle genel kurulun gündemine sunulmuş bulunmaktadır. Bu kanun teklifiyle Türkiye'nin ilk kayak merkezi olmasına rağmen zamanla ülke genelinde açılan benzer kayak merkezlerinin gerisinde kalan Uludağ'ın hem korunması hem de sağlıklı bir şekilde geleceğe taşınmasının amaçlandığına inanıyorum. Bu kanunla Uludağ'ın bütüncül olarak ele alınması, planlanması, öteden beri şikayetçi olunan kaynak değerlerinin tanıtılması, geliştirilmesi açısından bir formül üretilmiş olacaktır. Her şeyden önemlisi bu çalışma ile Bursa'nın Uludağ ile bağının daha da güçlendirilmesinin hedeflendiğini düşünmekteyim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, malum olduğu üzere Kapadokya'daki alan başkanlığının bir benzeri olarak Uludağ için yapılan idari düzenlemeye Bursa'daki bazı S T K ve meslek oda başkanlarının tepki gösterdikleri, imza topladıkları bilinmektedir. Genel endişeler olarak dağda ekonomik tesis sahibi olan gerçek ve tüzel kişiliklerin sahip oldukları imkanlarının ortadan kalkacağı, su kaynaklarının el değiştireceği ve Bursa'nın içme suyunun kirletileceği, Uludağ'ın milli park özelliğinin kaybolacağı, ekolojik dengenin bozulacağı, otel ve yapılaşma olarak yeni tahsislerle yapılaşmanın artacağı ve dağın özelliklerini kaybedeceği, özel mülkiyetin ve zilliyetten doğan hakların kaybedileceği gibi konular gündeme getirilmektedir. Demokratik ülkelerde vatandaşın sivil toplum kuruluşlarının, meslek odalarının, ticaret ve sanayi erbabının ve tüm halkın görüş ve önerilerinin mutlaka dikkate alınması gerektiğini düşüncesindeyiz. Ayrıca bunlar yapılırken ön yargıyla hareket edilmemesi, bazı konuların siyaset üstü düşünülmesi ve Uludağ gibi doksan yıllık bir turizm merkezinin adına yakışır hale getirilebilmesi ve Uludağ'ın vatandaşlarımızın tercihinde neden gerilere düştüğünün dikkate alınarak yenilebilmesinin de yollarının bulunması gerekmektedir. Türkiye'de Uludağ gibi bir imkan dururken Romanya, Rusya, İsviçre, Fransa, Avusturya gibi kayak turizminin yapıldığı ülkelere vatandaşlarımızın gitmesinin sebepleri de araştırılmalı ve Uludağ o standartlara yükseltilecek yeni tedbirlerle donatılması gerekir diye düşünüyoruz. Toplumun muhtelif kesimlerince gündeme getirilen eleştirilerin mutlaka dikkate alınması gerektiğinin altını tekrar çizmekle birlikte, bununla birlikte görüşmekte olduğumuz kanun teklifinde de belirtildiği üzere alan başkanlığının bünyesinde kurulacak, oluşturulacak komisyonlardan biri olan danışma kurulunun önemli bir fonksiyonu yerine getireceğine olan inancımı da dile getirmek istiyorum. Özellikle muhtelif endişeler olan kesimlerin endişelerinin alınacak kararlar ve yapılacak uygulamalarla giderilmesi mümkündür. Bu nedenle Bursa Ticaret ve Sanayi Odası, Spor İl Müdürlüğü, Güney Marmara Oteller ve İşletmeciler Derneği, arkadaşlar buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu komisyona danışma kurulunu oluşturuyor bunlar. Bursa Ticaret Odası, Spor İl Müdürlüğü, Güney Marmara Oteller ve İşletmeciler Derneği, Türkiye Seyahat Acalar, Seyahat Ajantaları Birliği Bursa Temsilciliği ve ilgili belediyelerin temsilcilerin
Buyurun, buyurun toparlayın.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Yer alacağı danışma kuruluna önemli sorumlulukların düştüğünü ve bu kurulun alacağı kararların aynı zamanda ortak aklın bir yansıması olacağını, ayrıca kurulun alacağı kararların uygulanmasını takip edeceği mekanizmayı oluşturmasının önemli ve gerekli olduğunun altını çizmek isterim. Yani burada duyduğumuz endişeleri bu toplumun değişik kesimlerini oluşturan bu şahıslar orada gündeme getirir ve olası bir takım endişelerimiz varsa onları önleyecek en önemli mekanizmalardan birisi budur diyorum. Ve bu çerçevede Uludağ alanı hakkındaki kanun teklifinin ülkemize ve Bursa'mıza hayırlı olmasını diler. Gazi Meclisimizi ve bizleri izleyen vatandaşlarımızı tekrar saygıyla selamlarım.